Merhaba herkese, eğitim hayatınızı kolaylaştıran içerikler bu kanalda gelmeye devam ediyor. ALES başvuruları başladı. Ne demektir ALES? Özellikle yeni başlayan arkadaşlarımız üniversitenin başında merak ediyorlar. Biraz bu konu hakkında bilgi vermek istiyorum size. ALES sınavı, akademik personel ve lisansüstü eğitime giriş sınavı. Açılımı bu şekilde. Yılda iki defa yapılıyor. İlkbahar ve sonbaharda. Bu yıl ilk başvuru başladı on iki Mart itibarıyla. yirmi iki Mart'a kadar başvurular devam ediyor. ÖSYM sitesinden başvurumuzu yapıyoruz ve yüz kırk beş lira sınav ücretimiz var. Peki ne demektir bu sınav? Niçin girilir? Ne işe yarar? Biraz şöyle detaylarına bir bakalım. Şimdi arkadaşlar özetle eğer yüksek lisans yapmak istiyorsanız bu sınava girmek zorundasınız ve bu sınavdan yüksek lisans yapmak isteyenler yüz üzerinden minimum elli beş puan almak zorundalar. Eğer akademik personel olmak istiyorsanız, üniversitede asistan, okutman, öğretim görevlisi vesaire olmak istiyorsanız yine bu sınava giriyorsunuz. O zaman da minimum seksen almanız gerekiyor. Doktora yapmak isteyenler yine minimum seksen almaları gerekiyor. Yüksek lisans yapmak için sınava girdiğinizde üniversite senatosu ne kadar bir oranda kullanım yapacağını kendileri belirliyor. Tabii yüksek lisansın kendi sınavları da var bildiğiniz gibi. Ama şu bir gerçek ki üniversitenizin başından itibaren böyle bir hedefiniz, idealiniz varsa bu yolda gayretli olmakta fayda var. ALES sınavında sözel ve sayısal bölüm var ve yüz seksen dakika, üç saatlik bir süre veriliyor. Testin birinci bölümünde sayısal bölümde sayısal bir ve sayısal iki olmak üzere kırkar sorudan oluşan iki bölüm var. Yine sözel bölümde ise sözel bir ve sözel iki olmak üzere yine kırkar sorudan oluşan iki bölüm var. Ve dolayısıyla adaylara toplam yüz altmış soru yöneltiliyor. yüz seksen dakikada cevaplamaları gerekiyor. Bu arada adaylar tabii yüz altmış sorunun hepsini cevaplamak zorunda değiller. yüz yirmi soru cevaplamak durumundalar alanlarına göre. Sorular muhakeme, akıl yürütme üzerine kurgulanmış tarzda. Yine burada da Y K S'de olduğu gibi sayısal, sözel ve eşit ağırlık olmak üzere üç puan türü hesaplanıyor ve seksen bir il merkezinde yapılıyor bu sınav. Merak ettiğiniz konular olduğunda paylaşabilirsiniz. Onları buradan birlikte değerlendirmesini yaparız. Bu arada abone değilseniz abone olursanız, bildirimlerinizi açar ve paylaşırsanız birlikte büyüyebiliriz. Evet, saygılarımı sunarak videoyu sonlandırıyorum. Hoşça kalın.